Ve
Evet, misafirlerim Ankara'dan. Çok güzel karı koca. Sağ olsunlar, onlar da beni YouTube'dan izleyip geldiler.
Evet.
Zaten Girne'de başka bir otelde kalıyorlar ama size söyledim, geldiğinizde ben sizi geri gönderirim. Ondan yana bir sıkıntımız olmasın.
Ay, evet.
Hatta ileride zaten sizleri burada da misafir edebilirim yani.
İnşallah. Bundan sonra buraya geliriz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah baş. Flamingo'nun free games'ini istediler özellikle. Hadi bakalım. Önceden bizde iki tane vardı bu makinelerden. Şimdi bu yeni on tane daha ilave ettik.
Ha.
Bayağı iyi oldu bu yeni makineler.
Evet, bunu biz istiyorduk yani, evet.
<clears throat> Umarım abla şansınla beraber
İnşallah. İnşallah bakalım.
ikinizden birisi kazansa bari ikiniz
Buradan
Bari birimizden birimiz kazanalım.
de kazansanız. Evet.
çok sevdiğim bacanağım var. Ona selam yollayabilir miyim?
Tabii tabii. Kime gönderelim?
Hidayet Kıraç Bedel. Baş, evet,
Hidayet Bey. Ankara'da mı o da?
O da gelecek.
Ankara'da.
Eylül'de gelecekler. Getireceğiz.
Başımın belasıdır ama can dostumdur.
Hidayet'e bir selam gönderiyoruz sana buradan. Artık senin şansına biraz oynuyoruz. Bakalım. Pozitif enerjini bekliyoruz artık.
Elimiz alışmış buradan
Ne, o
Evet.
korkuyorum.
koltuktan oynayabilirsin ki.
Evet, hiç unutuyoruz onu.
Yengenin makinesiyle çekmeye başladık, sana geçtik.
Evet.
Aa, dur. Burada daha güzel ekranlar çıkıyor sanki.
Bakalım kim ne yapacak.
Yani ikiniz de iki yüz T L'ye başladınız. Biriniz kazansanız bile.
Bence de. İnşallah bari birimiz alalım.
Ee, ikiniz de alın. Gönül ister ki yani
Yani gönül ister.
niye olmasın?
Niye olmasın? İnşallah.
Kaç gün buradasınız?
Kaç gün kaldı Ferdi?
Bugün dördüncü günümüz. Pazartesi döneceğiz.
Ha, iyi, pazartesiye kadar buradasınız. Bayağı uzun o zaman.
Pazartesi kadar. Evet.
Beş gece, altı gün.
Altı gün. Gerçi bu uçak bileti fiyatlarıyla da normal yani. Bir iki günlük artık gelinmez ki.
Evet, evet.
Şimdi okullar kapanıyor, daha da arttı fiyatlar.
Evet. Şeyde Haziran'da gelmemizin imkanı yoktu. Çok arttı. Fena.
Nasıl Ankara'da yaşam kolay mı bari? Biraz daha derli toplu İstanbul'a göre değil mi?
Vallahi. Yani İstanbul'a göre öyle ama bu ara tabii her şey biraz zor.
İstanbul'a göre derli toplu. Evet.
E şunu yedileri devam ettirseydi ya öyle.
Evet. Etmedi. E, eşim yedi paraları.
Vallahi.
Hep yaptığımız şey. İlk geldiğim gün çok şanslı oluyorum, bir de döndüğüm gün.
Ha, ilk gün iyi miydi?
Çok çok iyi.
<clears throat> İyi al.
İki defa beş dolar düşürdüm.
Oo, çok iyi.
Savoy'da.
Bir de son gün çok güzel oluyorsun sen.
Evet.
Evet.
Umarım bozulmaz o şansın ya.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Senin durumun ne yenge?
Vallahi be- benim iyi. İyi aslında.
Ha, ikinizin de iyi mi?
Yani iyi, fena değil benim.
İyi.
İşte gördün mü bak.
Bak. Şimdi bir free game yakalasak.
Ha, gördün mü?
Yakalarsak güzel.
Aa,
Aa,
Tam yakaladın.
yakaladık. Hadi dörtleyelim ya.
hadi.
Hadi bir dörtte.
Hatta beşte ya hadi.
Ama
Bence de.
Aa, dörtledi, hadi beştesin ya.
dörtledi.
Hadi.
Bir beş dolar da biz verelim bari ya.
Hadi.
Yapma
Neyse dört.
Olsun, olsun.
ya.
yirmi tane aldın. Hadi bakalım.
Evet.
Bas yavrum.
Umarım şey, güzel şeyler verir de ya.
İnşallah bari.
İyi, en azından zarar etmedik bir.
Yani evet. Olmayacak gibi. Gelse güzel şeyler olacak ama.
Belli olmuyor bu. Şans tabii.
Dur bakalım daha. Oo.
Evet. Fena sayılmaz.
Eh.
Yes, I, one minute. İşte şunu devam ettir ya. Birkaç sıra ver de yani.
Etmedi. Evet. Ay. Yedi verecek ama bence.
Ah işte.
Bak ağzımda kaldı.
İşte bu. Vallahi süper.
Ağzımda kaldı yani.
Çok güzel bir çekim oldu.
Güzel oldu. Bak kimdeymiş şans?
Şans senin değil, sendeymiş vallahi abla ya. <clears throat>
Ya.
İyi, senin iki yüzü kurtardık ya.
Evet evet.
<laughs>
<laughs> Benim için
<laughs> Yani.
İyi denk geldi. Vallahi iyi denk geldi.
Vallahi denk geldi. Evet ya.
I'm going to poker, but you, you, I have to explain you. I've been to all these. Sorry.
Şimdi bir yedi dolacak dedim, anında geldi vallahi.
Anında yani söylemenize gelmesi bir oldu.
Hakikaten. Daha çıkması bir oldu ağzımdan.
gayet güzel.
Güzel.
Ama Bülent Bey'in de sayesinde bu.
Evet, aldık. Tabii canım, vallahi şanslı.
Bülent Bey'in de sayesinde.
Ay!
Biz dedik çekim yapalım diye siz, sizi sonradan dahil ettik.
Evet, evet.
Şanslıymışız demek ki.
Evet. Ben yoktum aslında sen.
Hayır, duyuyoruz YouTube'da. Yanımdan çekil, uğursuz geliyorsun diyenler var.
<laughs>
Halt etmişler.
<laughs>
Diye, diye, aynen öyle halt etmişler tabii. Görüntü belli. Evet, şansın bol olsun abla. Ankara'ya da buradan selam gönderelim.
Teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hidayet Bey miydi?
Hidayet Bey.
Hidayet Bey, şansınız yokmuş. Yan tarafı kaybettirdiniz ama iki yüz lira borcunuz var.
Evet.
Haberin olsun yani. <laughs> Gelince isteyecek senden. Görüşmek üzere.
Ay.